Selam dostlar, hoş geldiniz. Ben Berrak Ahiler'den Ömrüm Bahar. Bir süredir bazı nedenlerden dolayı videolarımı çekemiyordum. İnşallah Rabbimin izniyle artık devam edeceğim videolarıma. Emrah yoldaşımın bir raporu var. Raporunda hükümlerden bahsediyor. Onu sizinle paylaşacağım. Başlıyorum. Hükümler. Bugün hükümlerden bahsetmek isteriz. Hükmün idrakını yapmanız için demek isteriz ki, her bir canlının hükmün çerçevesinde bir olduğu sanılsa da çoğu yer ve zamanda ayrıma düşürmüştür insanoğlunu. Kalıpların çerçevesinde verilen hükümler yargı organlarında maalesef çoktur sizin vaktinizde. Dememiz o ki, hüküm merci sayılabilmesi için bir oluşumun arz ve talep ile sunulan müzakerelerde oy birliği ile alınan kararlarca yürütülebilir. Lakin oy birliğinin sağlanmadığı zamanlarda ise yapılabilecek değişiklikler hak ve adalet ile ise yeniden görüşmeye açılabilir. Sofranızdaki hak ve hakkaniyet göz önünde bulundurularak alınan kararlar mevki merciinde görülen oturumda alınmalıdır. Sadıklar Meclisi'ndeki hükümler gibi örnek alınacak olursa, en üst mevkinin hükmü Rabbimizin hükmü ile bir alt mahkemeye, oradaki kurula sunulur. Görev dağılımının ardından bir sonraki kurula aktarılan tüzükler hür irade ile adalet ile yasaya göre sunulur. Özetlemek gerekir ise hükümler yerine getirilmesi mecburi gibi görülse de birlik ve düzen için ortak olarak sunulan kararlar ve onların çerçevesi dahilinde alınan yeni kurallardır. Bir toplumun düzen ve adalet ile yönetilebilmesi için bu uygun görülür ve tavsiye edilir. Arzın sunulduğu bu sofranın milletimize örnek olmasını dileriz meclis üyeleri demişler. Bu rapor bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.